Evet, kökleri verilen bir parabolün grafiği verilmiş. Buna göre f bir değeri soruluyor. Şimdi bizim öncelikle f fonksiyonunun hangi denkleme eşit olduğunu bulmamız gerekiyor. Kökler verilmişse arkadaşlar denklemimiz neydi? Fx eşittir, hatırlayalım. A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. A değerini biz verilen diğer noktadan buluyorduk. x bir ve x iki değerleri zaten x eksenini kesen noktalardı. A değeri ise x eksenini kesen değil, verilen diğer noktaya göre bulunabiliyordu. İlla y eksenini kesen nokta verilmek zorunda değil. Bu durumda arkadaşlar diyorum ki benim fx fonksiyonum, şöyle yazalım. A çarpı x eksi bir kökümüz eksi bir olduğu için artı bir olacak. Eksi eksi birden. Diğer kökümüz beş olduğu için x eksi beş olacak. A değeri için üçüncü bir noktaya ihtiyacımız vardı. Bakıyorum burada üçüncü bir nokta verilmiş. sıfıra eksi beş noktası. Yani x yerine sıfır yazınca sonuç eksi beş olmalıydı. Bu durumda yazıyorum. F sıfır eşittir a çarpı sıfır yazınca burası bir, sıfır yazınca eksi beş olacak. Bunun sonucu eksi beş olmalıymış. Eksi beş a eşittir eksi beş. A'nın değeri bir olmalı. Bu durumda fx fonksiyonumuz x artı bir çarpı x eksi bir olacak. Bizden istediği f birin değeri x yerine bir yazınca f bir eşittir iki çarpı eksi dörtten eksi sekiz olmalı.